Heh. Ee, ondan sonra şurası iki F olur. Şimdi bizim K makarası diyor bir tur dönecek şekilde çekildiğinde bunu aşağıya doğru H kadar çekersek H çarpı F, bakın iş prensibinden H çarpı F yazıyoruz buraya. Buranın da H çarpı F olabilmesi için ne olması lazım? Ne kadar yukarıya çıkması gerekiyor?
H bölü iki.
H bölü iki kadar yukarıya çıkması gerekiyor. <clears throat> Ee, bu şimdi bu şimdi normalde H kadar çekildiğinde şurası var ya, bir tur dönecekse bir tur döndüğünde K makarası iki pi R kadar çekilmesi gerekiyor. Çünkü çevresi iki pi R kadardır. O zaman H'miz ne olur? H'miz iki pi R olur. Şimdi şunu yukarıya doğru H kadar çekiyoruz ya biz. H kadar çektiğimizde bu H'nin yarısı bunu yukarıya doğru çekmeye yardım eder. Diğer yarısı da e, bunu şu şekilde dönmesine sebep olur. Dolayısıyla bunun dönmesi ne kadar olması lazım? <clears throat> L için ise H bölü iki kadar. Yani H bölü ikimiz ne olur? iki pi R bölü iki kadar e, ne yapması lazım? Dönmesi lazım. Yani pi R kadar. Tur sayısını bulurken tur sayısı bu pi bölü R'yi çevresi olan L'nin çevresine bölmemiz gerekiyor. L'nin çevresi de iki pi çarpı iki R kadardır. Ee, bu da ne olur? Sanırım bir bölü dört olur. Oldu mu?
Hocam iki pi r bölü iki neden dedik L için? Orayı anlamadım.
Ama şimdi mesela biz neden dedik onu? Şöyle açıklayalım. Biz bunu diyor ki bir tur döndürmesi için, bir tur dönmesi için şunun çevresi kadar sabit makaraya çevresi kadar dönmesi gerekiyor. Yani biz H'ye aslında ne demiş olduk? iki pi R demiş olduk. Bunun çevresi kadar. Bu H'nin yarısı bunu yükseltiyor, yarısı da ne yapıyor?
Anladım.
Şu şekilde saat yönüne dönmesine sebep oluyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şaka bir yana zor bir sorudur. Yani bu tip soruları ben genelde böyle dikkat etmesem hata yapabiliyorum. Evet, buyurun. Sayfa fark etmez. Yani son sayfa kaçtır bilmiyorum ama bir, birinci sayfadan son sayfaya kadar sorabilirsiniz.
Hocam ben bir tane sorayım o zaman.
Evet.
yüz on dörtte dört. Hemen arka sayfa.
Hmm, dur.
yüz on dörtte dört.
dört.
Destekler üzerine konulan eşit bölmeli düzgün türdeş X Y çubukları P ağırlıklı cisimler şekildeki gibi dengededir. Hmm. Şimdi düzgün, düzgün zaten görüyoruz düzgün olduğunu. Türdeş. Türdeş olması bunun ağırlık merkezinin tam ortada olduğunu gösterir. Bunun ağırlığına X diyelim. O zaman şuraya göre tork aldığımızda iki çarpı P o da eşittir X çarpı bir. O zaman X'imiz ne oldu? iki P oldu.
Tamamdır hocam, anladım. Çok basit bir soruymuş.
Yani bitirelim olsun. Yani öyle
Ben buraları çözmediğim için böyle zor görüneni sormuştum ama.
yok, sorun yok. Yani hiç sorun yok. iki Y eşittir. Bitirelim sorumuzu. Belki anlamayan olur, bilmeyen olur, dinlemeyen olur. P çarpı bir artı P çarpı kaç? iki. O zaman Y'mizde ne oldu? üç P bölü iki olur. Tamam.
Hocam yüz on altıda on ikinci soru.
yüz on altıda
Çok değişik bir soru gibi duruyor. Evet, çok değişik bir soru gibi.
on ikinci soru. Bakalım. on iki değil mi?
Hı hı.
Şekildeki <clears throat> sürtünme sistemde makara ağırlıkları ihmal ediliyor. F kuvvetiyle dengedeyken F kaçtır diyor bize. E, makara ağırlıkları yok mu? Mesela ben şuradan öncelikle şuraya F yazarım. Dolanırım. Şurası da F olur. Şurası iki F oldu. Dolandım. Şurası iki F oldu. Şimdi şurası kaç oldu? dört F oldu. dört F oldu. Ee, burada şurası iki P. Dolayısıyla burası da iki P olur. Makara bunu aşağıya doğru ne yapıyor? Makara bunu aşağıya doğru dört P çekmiş oluyor. Yani şunların ikisinin toplamı kadar çekmiş oluyor. Bir de şunun ağırlığı var aşağıya doğru. Ee, şu dört F, dört F, şuradaki dört F. O zaman dört F eşittir iki P cismin ağırlığı artı dört P de aşağıdakilerin ağırlığının toplamı olur. F eşittir kaç oldu o zaman? Ee, altı P bölü dört oldu. Tamam.
Tamamdır hocam.
yüz on yedide iki.
Hı hı. Şekildeki türde çubuğun ağırlığı önemsizdir. Verilen basit makinede kuvvet kazancını arttırmak için. Ee, şimdi şurada şöyle. Şuraya göre tork almamız lazım. Şurada kuvvetimiz muhtemelen F kadardır. F çarpı A, o da eşittir G çarpı B. Kuvvet kazancı nedir? Kuvvet kazancı yük bölü kuvvet. O zaman kuvvet kazancı G bölü F'den ne olması lazım? G bölü F'den A bölü B olması lazım. Kuvvet kazancını artırabilmemiz için şu değerin artması gerekiyor. Desteği kime doğru yaklaştırmak? Yüke doğru yaklaştırmak. Şu tarafa doğru yaklaştırmak demek ne oluyor o zaman? Yorum olarak. B azalır.
A'nın artıp B'nin azalması.
Yani bu ne yapar? Artar. O zaman olur mu?
Evet.
Olur. Desteğe kuvveti yaklaştırmak tersi olduğu için olmaz. G değerini azaltmak. G değerini azaltırsak kuvvet kazancın olur mu?
Azalır.
Azalır. Azalır olması gerekiyor. Evet. Bekliyorum dediğim gibi.
Hocam kimse sormuyorsa yüz on dokuzda bir.
yüz on dokuzda bir. X, Y, Z makaraları ile kurulan şekildeki düzenekte P yükü F kuvvetiyle dengelenmişti. Bu durumda ip F kuvvetiyle bir miktar çekildiğinde. Aa, demin yaptığımız gibi yapalım. Şurayı mesela F oldu. Şurası F olur. Şurası da F olur. Şurası da kaç oldu? iki F oldu. Biz bunu aşağıya doğru ne kadar çekelim? H kadar çekelim. O zaman bu yukarıya ne kadar çıkar? H bölü iki kadar çıkar. Geri kalan H bölü ikisi bunu ne tarafa doğru döndürür? Şöyle döndürür. Yani H bölü iki. Bunu ise döndürdüğü zaten H kadar olduğunu biliyoruz. Ee, o zaman burası da bunu ne tarafa çevirir? Şu tarafa doğru H bölü iki olarak çevirir.
Doğru mudur? Var mı takıldığınız bir yer mesela orada?
Yok hocam.
Peki. Ee, şimdi şu H olduğu için H'ye biz değer verelim mesela. H'ye ne diyelim? Şunun çevresi kadar olduğunu düşünelim mi?
Tamam.
iki pi çarpı iki R kadar. O zaman Y cismi H olduğu için H'miz ne kadar? iki pi iki R bölü çevresi kadar. iki pi iki R'den ne kadar tur atar? Bir tur atar. Hangisi? Y. Y bir tur attı. Şuna baktığımızda hangisi? Onun adı Z. Z'ye baktığımızda Z'miz de H bölü iki kadar döndürülüyor. Dolayısıyla H bölü iki yarısı iki pi R'dir. Bölü çevresi zaten iki pi R kadar. Dolayısıyla bu da bir tur döner. Çevresi. Ee, X'imiz yine aynı şekilde H bölü iki kadar çekildiği için iki pi R bölü çevresi iki pi R bir tur olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum doğru mu? Ama doğru olsa olmaz.
Hocam X e, sabit olduğu için dönmüyor herhalde.
Aynen, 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 aynen. X olduğu için dönmüyor. Çünkü bu ip çekildiği zaman bu aşağı yukarı gitmediği için şurası sıfır tur olmuş oluyor. Doğru. O zaman hangisi olur?
Tamam.
Cevap
E.
E mi olur? Doğru mudur? Doğru.
Evet.
Ben şurayı hiç sabit olarak şimdi yaptık ama şurası e, çekilmiyor ki. Aşağı doğru ip gelmiyor çünkü. Sadece çekildiği zaman bu yukarı doğru şu şekilde dönerek çıkıyor.
Anladım hocam.
Tamam.
yüz yirmi iki de ikinci soru hocam.
Kütleleri eşit olan K L cisimleri ve ağırlıksız makaralar ile şekildeki e, sistem kurulmuş. Sistem serbest bırakılan cisimlerin biri yere çarptan diğer cismi kaç H kadar yükselir diyor. Hmm. Şimdi şurası T. Şurası T. Şurası T. Burası T. Burası iki T. Burası eğer aşağıya doğru ikiye kadar inerse bu da yukarıya doğru ne olması lazım? Kaç H? H kadar yükselmesi gerekiyor.
Bu kadar. Burası çünkü iki H kadar geldiğinde burası H kadar yükselir. L'nin yerden yüksekliği kaç olur? iki H olur. Oldu mu?
Anladım hocam.
Peki başka?
yüz yirmi dörtte on beş.
Şekildeki düzenekte O noktasından perçinlenmiş X Z cisimleri ağırlıklarının ilişkisini soruyor. Bu bir torktur. Kasnaktır. Ee, özür dilerim, çıkrıktır. Şuraya göre tork aldığımız zaman <clears throat> Z çarpı e, yarıçapları R R diyelim. iki R olur. Diğer tarafta çünkü böyle çevirir O'ya göre. Diğer tarafta X çarpı bir olur. Artı e, Y çarpı üç olur. Hangisi gibi olabilir diyor. iki Z eşittir X artı üç Y. X büyüktür Z'den. X büyüktür Z'den. Mesela mesela e, şuna üç diyeyim. Z iki, Y de bir olabilir. O zaman birinci öncülü sağlayabiliriz. İkinci öncülü sağlayabilir miyiz? Y büyüktür.
Hocam Z üç olmaz mı o zaman?
üç olur. Evet, evet. Evet, üç olur. Başka bir değer versek olur mu? Z'ye mesela kaç verelim? Ee, şuna üç versek. Şuna dört versek. altı. O zaman şurası ne olur? iki olabilmesi için iki bölü üç olabilir mi?
Evet.
O zaman bir olur değil mi bu yine?
Olur.
altı, dört. Burası da iki gelir. altı olur. Peki ikiyi deneyelim. Sizler de bakın. Y'miz kaç? Y'miz büyük.
Y'miz büyük olma ihtimali var mı? Y'miz bir kere katsayıdan dolayı Z'den büyük olma şansı, hani katsayısı var burada, olmaz. Yani istediğiniz değeri verin. üç çarpı dört verin, üç verin, her fark etmez. Burası on iki. Z'miz daha küçük olacak ve en küçük olacak. Mesela şuna iki verirseniz burası kaç olması lazım? Büyük bir şey olması lazım. Yani iki çarpı yedi olması lazım. O zaman bunun olma şansı yok. Bir kere katsayılarda bunu görebilirsiniz. Eğer şeyse şu katsayılar farklı. Ve üçünkü büyük olduğu zaman ister istemez büyük çıkıyor. Zaten Z büyük, X, Y bu olur. Her durumda olur. Yani iki çarpı kaç dersiniz? iki çarpı dört dersiniz sekiz. Ee, X'e kaç diyelim? Buna da üç diyelim. O zaman burası kaç olur? beş olacak. üç çarpı beş bölü üç. O zaman bu da nedir? üçü sağlar. Oldu mu?
Tamamdır hocam.
Peki. Buyurun.
Hocam aynı sayfada on üçüncü soru.
Aynı sayfada on üç. on üçüncü soruya gelmiyor. Dur şunu şuradan yapayım. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk O iki çıkrıkta O bir merkezinden geçen eksene dönebilmektedir. T bir ve G K'yı soruyor bize. Hmm. Şimdi şurası zaten ister istemez ne olması lazım? K olması gerekiyor. Makara aynen aktarır. Şuraya baktığımızda şurası T bir kadarsa burası da T bir kadardır. Aşağıya doğru çekiyor. Ee, şuraya göre tork aldığımızda T bir çarpı altı R o da eşittir T iki çarpı R. O zaman T bir çarpı altı eşittir T ikiden. T birimiz ne çıkar? Ya da T iki hiç gerek yok buna. Ee, direkt yazabiliriz çünkü yerine. Şurada T iki çünkü. T iki yerine ne yazdık? altı T bir yazdık. O ikiye göre tork aldığımız zaman bu sefer <clears throat> iki çarpı K. O da eşittir iki dört. dört çarpı altı T bir artı beş çarpı T bir şeklinde yazarız. iki K eşittir yirmi dört. yirmi dokuz T bir olur. O zaman T bir bölü K'mız T bölü K'mız iki bölü sanırım yirmi dokuz olur diye düşünüyorum. Evet.
Yani sorusu olan sırasını beklemesine gerek yok. Direkt söylesin.
yüz yirmi ikide üçüncü soru.
Üçüncü sorumuz şu.
Evet.
Ne zaman geliyorsun?
Efendim hocam?
Ne zaman geliyorsun diyor.
Bilmiyorum ki. Hı.
Tamam, haberim olsun. Şimdi bunların ağırlıkları şöyle. Eğik düzlem dinamik sorusu zaten. Bu ona benzer bir sorumuz. Ee, burada şöyle bir etkisi var bunun. Burada bunun bir etkisi var. Böyle ağırlıkların etkisi var. Her biri bir kilogram. Ee, dolayısıyla şurası on Newton. Burası on Newton. Ee, on çarpı sinüs elli üçtür. Yani sekizden sekiz Newton olur. O zaman T birimiz nedir? sekiz Newton'dur. Şuraya geldik. Burası da on çarpı sinüs otuz yediden. Bu da altı Newton'dur. Ama yalnız burada bir de neyimiz var bizim? T birimiz var. Yani T ikimiz T bir ile altının toplamı T iki eşittir sekiz artı altıdan on dört Newton olması lazım. on dört Newton böldüğümüzde e, dört bölü yedi olur sanırım. Evet.
yüz otuz birde altı.
yüz otuz biri açalım. Şunu sildik. Takıldığınız yer olursa sorun. yüz otuz birde altı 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 şurada. Özdeş K V L cisimleriyle kurulmuş şekildeki düzenekte Z kasnağı bir yönünde dört tur atarsa <clears throat> K ile L arasındaki mesafeyi soruyor. Ee, şimdi şunlar birbirlerine burada bağlı. Şöyle yapalım. N Z çarpı R o da eşittir N Y çarpı iki R. Yani bu bir tur atarsa N Y'mizde kaç tur atar? Yarım tur atar. Bu bir bölü iki tur atar. Bu bir bölü iki tur atarsa bu da bir bölü iki tur atar. Geldik şuraya. Ee, N Y çarpı iki R o da eşittir. İçerideki R çarpı N X diyebiliriz ona. Çünkü bunlar merkeze çakışık, aynı dönmesi gerekiyor. N X. N X'imizde kaç tur atar? iki tur atar. Bu iki tur atar. Bu da ne yapar? Bu da iki tur atar.
Hayır, hayır, hayır.
Bir, bir mi olacak?
Evet, evet. Uyarın. Şurada şey. Ben orayı bir tur niye gördüm? N Y'miz bir bölü ikidir. N Y'miz bir bölü iki. Çarpı iki R. O da eşittir. R çarpı N X'ten N X'imiz de bir tur atar. Değil mi?
Evet doğru.
Bir tur atar. Bir tur atar. Şimdi dönüş yönlerine bakalım. Ee, bir yönde dönüyorsa bu, bu da şöyle dönmesi lazım. Yani dolayısıyla bu yukarıya doğru çıkar, yükselir. Bu şöyle dönerse, bu ise onun tersine şöyle dönmesi lazım. Dolayısıyla bu ne yapar? Aşağıya doğru gitmesi lazım. L için, L için H L diyelim. H L'miz e, kaç tur atıyor? bir bölü iki tur atıyor. Çarpı iki pi R kadar, yani pi R kadar yükselir yukarıya doğru. E, K için <clears throat> H K eşittir. Bir tur atıyor. Çevresine kadar iki pi çarpı dört R kadar. O da kaç oldu? sekiz pi R oldu. Birisi yukarı gidiyor. Birisi aşağıya gidiyor. O zaman arasındaki mesafe ne olur? dokuz pi R olur. Ne oldu? Nasıl ya? Ay. Siz niye uyuyorsunuz? Şurada dört tur atıyor. Ben bir tur aldım burayı. O zaman çarpı her şeyin dört katı. dört çarpı dokuz pi r. Şu ben Z'yi şunu bir diye görünce şurası dört olacakmış. dört olursa hepsinin dört katı olacak. O da otuz altı pi r olur.
Tamamdır.
Tamam. Ben şunu hiç soruyu düzgün okumadım. Şurayı bir tur diye gördüm.
Sayfa yüz otuz ikide e, dokuzuncu soru ama yedinci soruda çok zor duruyor hocam.
<laughs>
Aynen sonra da yediye dönelim bari.
Düşey kesiti verilen dişli yolun K noktasından harekete e, başlayan dişli çark dönerek N noktasına kadar çıkartılabiliyormuş. Buna göre bize neyi soruyor? Boyunca kaç tur atar diyor. Kaç tur atar? Bir tur attığında ne kadar şey yapması gerekiyor? Bir tur attığında. iki pi r mi?
Hmm, nasıl yapacağım?
Evet.
Hmm.
Hocam H'ı e, altı pi R mi alacağız şimdi bunda?
Bir daha söyle.
H'ı altı pi R mi alacağız?
Şimdi şuradan şuraya gelinceye kadar
Üç tur atar. Değil mi?
altı pi r bölü iki pi r'den üç tur atar. Nereden nereye? K L arasında. Peki şurası ne olacak? Şurası şimdi yarım mı olacak? N'ye kadar değil mi?
Evet.
N'ye kadar olduğunda ne yapmamız gerekiyor? Ee, L N arasında iki pi çarpı yarıçapı kaç? üç R mi? üç R almamız gerekiyor o zaman.
Ama hocam bir de şey var ya, çark mı dişli. E, dişlininki de R'ymiş. O yüzden R falan mı kalıyor? Ne oluyor?
Evet, R kalıyor. Tur atacak. R kalıyor. Doğru diyorsun. Şöyle mi diyoruz o zaman? Şuradan şurası L N arasında iki pi çarpı üç R eksi R. Şununki de var ya. Onu diyorsun değil mi?
Evet.
Ee, ne olması lazım o zaman burası da eşittir. dört pi r olması gerekiyor. O zaman dört pi r bölü iki pi r'den iki tur atar oraya kadar da. Evet, evet. Şeyi, şeyi unuttuk. Yarım tur attığını unuttuk. Şurası dört pi r ya. Biz tamamını almış olduk. Çünkü şuradan şuraya kadar yarım olması lazım. Burası iki olur. Burası iki olur. Dolayısıyla burası iki olur. Bu da ne yapar? Bir tur yapar. Şurada iki pi'yi şey aldık ya biz. iki pi çarpı üç R eksi R ama biz tam bir çember gibi aldık. Bunun yarısı olması lazım. Çünkü L'den L'ye kadar. O zaman üç tur orada. Bir de o dört tur olur. Evet. Öbür ders görüşürüz, tamam mı kızlar? Link var orada. Link belli zaten.